Sınırlarını zorlamaya hazır mısın? Eğer cesaretinle, mücadele gücünle, dayanıklılığınla ve zekanla fark yaratabileceğini düşünüyorsan hemen başvur. Survivor tarihine adını yazdır.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Survivor 2026 sezonu artık başlıyor arkadaşlar. Survivor 2026 diyoruz. Evet arkadaşlar, Survivor 2026'ya kimler başvuru yapacak, kimler gelecek sizce? Kimler gelmeli Survivor 2026'ya? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.